Buraya geldim, istediğin hareketi yap.
Yılport Samsunspor iki günlük izinin ardından üç Nisan Cumartesi günü deplasmanda oynayacağı Tuzlaspor maçının hazırlıklarına bugün yaptığı antrenmanla başladı. Teknik direktör Ertuğrul Sağlam yönetiminde Nuri Asan tesislerinde yapılan da antrenman hareketlilik ile ısınmayla başladı. beşe iki top kapma ve dayanıklılık parkuru ile süren antrenman yediye yedi yarı saha oyunun ardından sona erdi. Samsunspor'dan yapılan açıklamada A milli takımımızın iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası elemelerinde Hollanda, Norveç ve Letonya ile oynayacağı maçlar nedeniyle verilen milli arada iki günlük izini ailesi ile birlikte Samsun'da geçiren bir oyuncuda semptomlar saptanmış olup yapılan tetkikler sonucu Covid on dokuz testi pozitif çıktığı ve oyuncunun genel durumu iyi olduğu ve tedavisine başlandığı belirtildi.
Güzel oldu. Aferin abi. Güzel. Oldu. Evet. Biraz daha hoppa, iyi oldu. Okey, bu yaptığın. Evet. Biraz daha uzun. Evet, o iyi oldu. Yok. Böyle iyi. Evet. Aferin. Bak. Evet. Bravo. Evet. Aferin. Aferin. Bak. Aferin. Bravo.